Selamlar. Sırada boğalar var. 2024 ayının son ayı olan Aralık ayının etkilerini boğalar üzerinde konuşmaya başlayalım. Ana konu borçlar, harçlar, kazançlar. Nereye ne ödenecek? İşte vergi borcu mu çıkmış? Bunun icabına bakalım şeklinde bir mevzu söz konusu. Tabii bunun içinde başka özel ayrıntılar da var. Şimdi adım adım ilerleyelim. Şimdi Antares'i bir yeni ay kayıpları getirebilecek bir noktadan geldiği gibi bazı sorunların çözümü için de size büyük güç ve fırsatlar verecek bir etkiyi de getiriyor. Bunun dışında sağlık sorunları noktasında karaciğer ve kalp rahatsızlıklarına özellikle dikkat etmek gerekiyor. Aralık ayı nereye ne ödenecek bütçe planlaması noktasında özellikle değerlendirilmesi gereken bir ay. Önemli para kayıplarının önüne geçebilmek noktasında özellikle dikkat alınması gerekiyor boğalar tarafından. 6-7-8 Aralık çok önemli işlerden kaçının. Özel karar, özel ilişkilerinizle ilgili kararlar, hayatınızla ilgili planlama noktasında dediğim gibi biraz daha korunaklı ve gözlemci kalın. Özellikle bu 3 gün çok çok önemli. Hemen akabinde zaten bir retromuz başlıyor. 8 Aralık'ta bir retro başlıyor. Bu Mars retrosu ailevi konularla ilgili sizi zorlayacaktır. Tekrarlayan konular ya da işte üstü örtülmüş konuların yeniden gündeme gelmesi. İşte belki bir ev alım satımı, belki bir taşınma ya da aile üyelerinden birinin sağlık sorunu gibi özellikle büyüklerin anne üzerinden gelebilecek bir mevzu. Bunlarla ilgili konuları gündeme getirir. Biraz agresyonu yükselten bir ay olduğu için ailevi ilişkilerde agresyona özellikle dikkat etmenizde fayda var. Zaten bu ayın teması burayla yaptığımız genel yayında nedir? Sakin olmak, işte öfkeye kapılmamak şeklinde. Bu da sizi daha çok dediğim gibi ailevi konularla ilgili gündem maddesi noktasında ilgilendiriyor. Hemen akabinde Dolunay, 15 Aralık'taki Dolunay para kazançları ile ilgili. Eğer bir yerden bir hak edişiniz, bir beklentiniz var ise bununla ilgili sonuç alırsınız. Onun sonucu ne zaman gelir? 17 Aralık itibariyle bir iyileşme bandındasınız. İşte tahsil edilecekler, ödenilecek borçlar, işte belki bir tazminat davanız var, o sonuçlandı. Belki bir miras mevzunuz var, bununla ilgili bir hikaye ya da ekstra bir para kazancınız gerçekleşecek. 17 Aralık itibariyle bu da yoluna girmeye başlar. O vakte kadar önlem alarak ve sakin bir şekilde ilerlemekte fayda var. 21 ve 24 Aralık günlerine özellikle dikkat etmek gerekiyor. Sağlık konusunda Husumet olduğunuz kişilerle paylaşımlar noktasında ortak olan kişiler varsa bu ilişki noktasında biraz daha dikkatli olmak gerekiyor. Tabii evlilikle alakalı paylaşımlar noktasında da biraz daha dikkatli olmanız gereken bir süreci gündeme getiriyor. 27 Aralık 7 Ocak arasında Plüto Mars karşıtlığı var. Şimdi bu iş güç ve ailevi konular arasında çatışma, iki arada kalma, dengeyi kaybetme, işte ailede olabilecek bir sorunun işe güce yansıması ya da işte güçlü olabilecek bir sorunun aileye yansıması şeklinde. Yani bu işten çıkarılma da olur, işle ilgili çok büyük bir konu da olur. Asla üstle bir çatışma noktasının yine eve yansıması noktasında olur. Ya da bir taşınma süreciniz artık netleşir ya da mecburi hale gelir. Bu Mars Retrosu ile birlikte başlayan hareket ayın sonunda net bir şekilde kendisini gösterir. Bu ay iki yeni ay yaşıyor olacağız. O yüzden değişik ve vurgusu yüksek bir ay. Kendinizle ilgili yeni başlangıçlar yapmak noktasında aslında değerlendirilmesi gereken bir ay. Gücü doğru yönetmek noktasında değerlendirilmesi gereken bir ay. Siz gücünüzü nerede kanıtlıyor olacaksınız? Para kazançları, bütçe planlaması, işte borç harç hikayesinde ya bunların bir planı yapılacak ya işte sonlanma sürecine gireceksiniz ama yeni borç yapmama noktasında hassasiyetle durun. 31 Aralık'taki yeni ay ise eğer yurt dışı ile alakalı bir planınız var ise bir eğitim olur, bir yolculuk olur, bir göç etme durumu olur. Mars Retrosu ve Plüto kontaklarına baktığımızda ve Dolunay'daki Ay İkizler Alnilam etkisi yer değiştirmeyi verdiğinden mütevellit işte ne bileyim iş yeri değişikliği olur, para kazançları ile ilgili yer değişikliği olabilir bağlantılı baktığımızda. Bunu başlatan süreç kendisini gösterir. Bu tabii olumlu olabilecek bir akış. Neden? Çünkü Satürn'den çok ciddi desteği var. Ya sistemin desteğini arkanıza almış durumdasınız. Yani ne olacaksa bundan sonrası hayırlı olacaktır sizin için. İşte Aralık ayında daha çok hareket planınızı iyi çizmek gerekiyor. Aşırılık var. Öfkeye dikkat etmek gerekiyor. Özellikle 6 Ocak'a kadar, 7 Ocak'a kadar bu öfke kontrolüne maksimumda dikkat etmek gerekiyor. Ama ailevi konularda ya da yer değişikliğiyle alakalı aile sistemi içerisinde bir değişimi veren ay içindesiniz. Yüksek bir kapanış yapıyorsunuz. Bütün yılı bitirmede ve ayı bitirmede yüksek bir kapanış yapıyorsunuz. Kendi hayatınızı planlamada destekli bir başlangıç aynı zamanda 31 Aralık'taki ikinci yeni ayla birlikte. Onun için bütün ay boyunca gücünüzü doğru kullanarak boğanın verdiği sakinlikle yol alabilirseniz ki bu noktada avantajlısınız. Kendiniz için güzel bir şey inşa etmiş olursunuz. Mutluluklar diliyorum. Özellikle yeni ay için. İstediğinizden daha güzel bir yeni yıl olsun. Hoşça kalın. Gelecek yıl görüşmek üzere.